Mirası aldı, yedi bitirdi. Şimdi yine sana ödetiyor borçlarını. Öde öde bitmiyor bir türlü.
Ay ben hiç anlamadım ki. Yani hep birlikte mi gitmişler? Yani Ceylan da mı almışlar Asaf Baba?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Ben de Ceylan'ın numarası olacaktı. Arasak mı acaba?
İyi düşün, arayalım.
Tam zamanı. Ah kızım sen manyak mısın ya? Ha? Pollyanna mısın sen kızım? Sana annen sahip çıkmamış, deden mi sahip çıkacak? Ya bunlar bir de beni polise verirse? Ha? Düşün Ceylan, düşün. Düşün kızım. Hı? Mecbursun. Mecbursun, senin başka çaren yok. Gidip konuşacaksın ya. Gidip konuşacaksın. Bu zamana kadar hep annemi kurtardın. Ha? Değil mi dede? Bir kere de beni kurtaracaksın ya. Bir kere de beni beladan kurtaracaksın diyeceksin. O kadar. Lan! Çantam! Ya dursana! Dur! Ya dursana!
Ne yaptın lan? Gerizekalı.
Salak herif.
Kıza çarptın. Bir bu eksikti.
Ah!
Dua et de bir şey olmamış olsun. Ferda? Yapma. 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 Yapma.
Özür dilerim.
Ferda?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.